Bismillahirrahmanirrahim. Kudüs için ne yapabilirsin? Alışverişini kontrol et. İsrail malı alma. Satın aldığın yiyeceklerin markalarını kontrol et. Temizlik ürünlerine göz at. Fetih Suresini oku ve dua et. Gücünün yettiğini yap. İçinizden biri bir kötülük görürse onu eliyle, buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf noktasıdır diyor Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Gelecek bugün ne yaptığınıza göre şekillenir. Abdülkadir Geylani Hazretleri dilinizi zikre alıştırın diyor. Yoksa son nefeste kelime-i şehadet söyleyemezsiniz. Ey evlat, kaba elbise giymek iş değildir. Yemek ve içmek işini bir yana atmakta da iş yoktur. Asıl önemli şey kalbin kötü şeyleri kabul etmemesindendir. Doğru olan sofu libasını önce içine giyer, sonra dışına. Bazı aileler vardı, çok önemsemezdi ama her bayram kapısını çalar, az oturup giderdi. Bismillahirrahmanirrahim. Fetealallahul malikul hakku la ilahe illa huve. Gerçek hükümdar olan Allah o yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Çok insan kafaları olmadığı için kafayı bozmuyor. İnsanlar değişir ve onlar genellikle asla olmam dedikleri insanlarla olmaya başlarlar. Bir sevgilide aradığım özellikler: İslam davasına sahip çıkması, Çin'de camileri salonlara dönüştüren, Uygur Türklerine soykırım uygulayan, Çin dostu Perinçek'in yakın arkadaşı, Cübbe şaşırmadık. Allah sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. İsrail Büyükelçisini sınır dışı etti. Şimdi İsrail'e karşı sessiz kalmayın diyor Venezuela Cumhurbaşkanı. Bir ülkenin yazgısını ülke halkının eğitimine bağlıdır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Müslümanların başına ne geldiyse kafirlerle cihat kıyamet gününe kadar sürecek emrini terk etmesinden geldi. Hoşgörü, çağdaşlık diye bize uyurdular. Kendileri oluk oluk Müslüman kanı akıttı. Müslümanlar Allah yolunda cihadı terk ettiklerinde dünyanın huzuru kalmaz. Allah hiç kimseyle umutla yürüdüğü yoldan hüzünle geri döndürmesin. Aziz kardeşim, elinden hiçbir şey gelmiyorsa dua et inşallah. Cenab-ı Hakk'ın kapısını çal. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah aliyyül azim. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbis semavati ve rabbil ardi ve rabbil arşil kerim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nesir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Sıkıntıda imdadıma yetişen, güçlükte desteğim, her an görüp gözeten Rabbim beni muhafaza et. Sonsuz kudretinde bana yardım eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adada ma fi ilmillahi salaten daimeten bidevam mülkillah. Telafisi olmayan bir kırgınlık var. Acısı beni yakıyor. Ahı da seni yaksın. Ayasofya'nın Fatih olmayı nasip ettiğin kuluna, Kudüs'ün Selahaddin'i olmayı da nasip et Allah'ım. Kimse kimsenin yerine hiçbir şey hissedemez. Ve her yürek kendi mahşerini kendi yaşar. Dürüst bir insan daima çocuk kalır. Evet, bir hayat ki bütün hayatlar mütemadiyen onun, Allah'ın cilvesiyle zuhura gelir. Zat-ı kaderin kudretine nispeten cennetin icadı bir bahar kadar kolay ve bir baharın icadı bir çiçek kadar kolaydır. Bir gülümsemenin içine binlerce hüsün de sakladı insan, fark eden bile olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allah'ım Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Kötülerin yaptığı şeylerle başa çıkabilmek için iyilerin psikoloğa gitmesi gerektiği tuhaf bir dünyada yaşıyoruz. Allahümme ensurul İslam'e vel müslimin. Ya Rabbi İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Deseler ki bu dünyada seni en çok ne yordu? Yemin ederim söylediğiyle davranışı bir olmayan insanlar derim. Karakter öyle bir elbisedir ki her yavşağa olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cuma gecesi Yasin suresi okuyanın günahları affedilir. İsfahani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbel Alemin günahlarımızı affeyle. Gazze'yi koru ya Rabbel Alemin. Çok fedakarlık yapana kıymet verilseydi yıllarca tarla süren öküze bıçak sürülmezdi. Bütün savaşları dövüşemeyecek kadar korkak olan, bu yüzden de kendileri adına dövüşmek için dünyanın gençlerini cepheye süren hırsızlar çıkarır. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Zülcelali vel İkram. Mevlana der ki, dua edecek güzel bir yüreğiniz yoksa güzel yürekli insanlardan dua isteyin. Sabredin. Hüzünsüz bir neşe ve darlıksız bir bolluk olmaz. Bozulduğu zaman insandan daha korkunç bir yaratık yoktur. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Subhanallahil ve bihamdihi subhanallahil azim la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu biyedil hayr ve ala kulli şeyin kadir. Kudüs için ne yapabilirsin? Alışverişini kontrol et. Temizlik ürünlerine göz at. Satın aldığın yiyeceklerin mallarını kontrol et. Markalarını kontrol et. Fetih suresini çok oku. Gücünün yettiğini yap. İçinizden biri bir kötülük görürse onu eliyle, buna da gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Ya Zülcelal ve İkram, Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü, Gazze'yi kurtar ya Rabbel Alemin.